Merhabalar, ben doktor öğretim üyesi Yusuf Erkan Kılıç. Bugünkü konumuz safra kesesi ve hastalıkları ve tedavileri. Şimdi safra kesesi ameliyatı, önce safra kesesinin vazifesini bir öğrenelim. Yani safra kesesi ne yapar? Safra kesesi karaciğer içinden salgılanan safraları depolamakla görevlidir. Bu karaciğer içi safra tuzlarını karaciğer için safra kesesi içinde toparlayarak lazım olduğu zaman tokluk esnasında 12 parmak bağırsağından içeriye boşaltır. Açlık döneminde de safra kesesi içerisine safra tuzlarının tekrar dolumunu sağlar. Bunlar bizim sindirim için gerekli olan safra tuzlarıdır. Bunlar ne yapar? Yağların eritilmesinde ve yağ ihtiyacı duyan vitaminlerin emilmesinde yararlanılır. Safra kesesi karaciğerin hemen altında aşağı yukarı 7 ile 10 santim arasında değişen armut şeklinde bir organdır. Bunun içerisinde hastalık olarak taş oluşumu, polip oluşumu ve safra kesesinin iltihapları söz konusu olur. Safra kesesi taşları nasıl oluşur? Bunlar bu karaciğer içinde yapılan, analiz edilen, sentez edilen safra tuzları bunun aynı zamanda toksik maddelerin atılımını da sağlar. Bunlar safra kesesinde biriktiği zaman yoğunlaşır, konsantre olurlar. İçerisinde bunların bilirubin, kolesterol, kalsiyum ve lezitin gibi elementler vardır. Bunlar arasındaki yoğunluk farkı ve uyumsuzluk sonucu kese içerisinde safra taşları oluşur. Fakat sadece bunların uyumsuzluğuyla değil, aynı zamanda bazı anatomik yapıların bozukluğu da buna etken olur. Bunların en basitlerinden biri safranın kesesinin safra yollarına bağlandığı küçük bir kanal vardır. Bu kanal zaman zaman lenf bezlerinin şişmesiyle veya taşların üzerine bası yapmasıyla tıkanabilir. O yüzden bu keselerin yıllık kontrollerle aslında belli yaşlar aralığıyla kontrol edilmesi, ultrasonla check-up yapılması gerekir. Safra kesesi taşı, polibi tespit edildiğinde ona göre uygun olan, yaşına uygun veya o anki durumuna uygun olarak bu kese şeyleri, taşları tedavi edilir. Herkese safra kesesi taşı ameliyatı yapılır mı? Tabii ki hayır. Mesela ileri yaş, genel durumu bozuk olan hastalarda biz bundan imtina ediyoruz. Çünkü bekliyoruz, hele kontrol ediyoruz. Hele İstanbul gibi bir şehirde yaşıyorsa her an ameliyat olma imkanı olduğu için bu kesenin ameliyat edilmesine çok acele etmiyoruz.
Fakat küçük taşlar varsa eğer safra kesesinde bunları kesinlikle ameliyat öneriyoruz. Çünkü bunların safra yollarına kaçma ihtimali var ve bu ihtimalde safra yollarına kaçtığı zaman sarılık, pankreatit gibi ikinci hastalıklara neden oluyor. Bu yüzden kese ameliyatlarını, küçük safra taşlarını öneriyoruz. Ama safra kesesi taşı büyük olursa da öneriyoruz. Çünkü bunların kitlesel basısıyla safra yollarına bası yaparak sarılığa ve pankreatite tekrar neden olabiliyorlar. Safra kesesi bize en çok sorulan sorulardan biri, acaba safra kesesi taşı kanser yapar mı? Valla şimdi söylemek gerekirse ben safra kesesi taşının kanser yaptığını çok görmedim. Direkt biz kanser olarak teşhis ettik ama safra kesesi polipleri eğer 10 milimetrenin üzerindeyse kanserleşme riskleri yüksektir. Onlar kesinlikle ameliyat edilmelidir. Ama bu 10 milimin zaman zaman 6 milime indiği görüşler de vardır. 6 milimin üzerinde ameliyat edilmesini öngören doktor arkadaşlarımız da var. Aslında safra kesesi taşı tespit edildikten sonra bunların kısa sürede ameliyat edilmesi gerekir. Sebebi de bunları biz bir saatli bombaya benzetiyoruz. Ne zaman aktif hale geçeceğini ne doktor ne de hasta bilir. Bir tatilde, bir gezide akut hale gelebilir ve bunun neticesinde acil şartlarda ameliyat olması gerekebilir. Çünkü bunların ameliyatları laparoskopik ve açık ameliyat diye iki yöntemle, yani klasik yöntemle yapılabilir. Laparoskopik yöntemle olması için hastanın erken dönemde hastaneye müracaat edip bu ameliyatı önerilmesi lazım. Çünkü daha sonra bu ataklar ilerledikçe hastanın laparoskopi olma şansı azalır. O yüzden erken dönemde ameliyat edilmeleri her zaman önemlidir. Ben Doktor Yusuf Erkan Kılıç, doktor öğretim üyesi. Bugün sizlere safra kesesi hastalıkları ve tedavileriyle ilgili bilgiler verdim. Hepinize sağlıklı günler dilerim.